Hoş gelmişsiniz. Şanlıurfa memleketine, Peygamberler memleketine hoş gelmişsiniz.
Abim yavaş hocam.
Eyvallah, sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Devamlı size, devamlı size Yani bir gün bir sefere
Sağ olun.
Ablam, ablam.
de gel. İsteriz ki iki ayda bir, üç ayda bir bir ayetiniz burada olmamızı isteriz yani. Çünkü buranın Urfa'nın sorunları çok.
Çok doğru.
Çok, yani çok. Elektriğinden tut, yoksulluğundan tut, her şeyinden tut, A'dan tut, Z'ye kadar eksikleri var.
Ya bu nedir ya?
Evet.
Yani bir
Abi ya bu şeyi alsanıza ya. O dışarıda.
Ya ne baba rahmet.
O tarafa.
ne desek de boştur, siz işin içindesiniz.
Evet.
Sorunları biliyorsunuz. Sayın Milletvekili Aziz Bey de iyi biliyor. Ben sorunlarımızı ona da ilettim.
Hocam bak şu an tam önünde. Biraz indirsen kamerayı.
Yani bizim sorunumuz çok, sahipsiz bir memleket. Sahip, sahip çıkmanızı isteriz.
Sahipsiz hissetmeyin, inşallah bütün sorunları çözeceğiz.
Yani inşallah da
Buraya, buraya belki yeteri kadar gelmedi.
gelmiyorsunuz.
Tabii doğru, haklısınız.
Yani siz tek tek başka partiler de gelmiyor.
Evet, evet. Tabii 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 tabii.
Yani siz tek tek yani, yani mesela e, bir kişiye mahsus bir lokanta burada olmaması isteriz.
Evet. Evet, evet.
İki üç parti, yani iki tane üç tane lokanta rekabet olmasını da isteriz.
Tabii, tabii, tabii. Ki olsun ki Urfa'nın sorunları da mecliste tartışılsın, görüşülsün.
Aynen. Meclise çıksın, basında çıksın.
Evet, çözülsün, evet.
Yani bunlar sorunlarımız çok.
Evet, evet. İnşallah halledeceğiz.
İnşallah da halledersiniz.
İnşallah, inşallah.
Sizi buraya geldiniz, çok memnun olduk.
Sağ olun efendim.
Urfa Peygamberler memleketi.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Evet.
Müsaade edin.
Biliyorum.
Evet, devam ediyoruz.
Sağ olun.
Tamam dur artık. Bu Urfa'mızın isotu.
Bunları biraz aşağı indiriyoruz.
İsotu biliyorum, meşhurdur.
Evet. Biraz tadına bakın. Bu çok aşırı acı değil. Tatlı acı.
Biliyorum, biliyorum. Vallahi bizim hanım isot olmadan sofraya oturmuyor.
İsotsuz olmaz.
Evet, evet, evet.
İsotsuz olmaz başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür.
İşleriniz nasıl?
Allah razı olsun. Size duacıyız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizleri bekliyoruz. Artık Urfa sadece tek bir partiye mahkum değil.
Sağ olun. Evet, olmamalı.
Evet, olmamalı artık.
Olmamalı, evet.
Yani sizlere ihtiyacımız var.
Evet, evet.
Yani inşallah bekleriz.
İnşallah geleceğiz. Urfa'nın sorunlarını dile getireceğiz. Var olan sorunları da inşallah çözeceğiz.
Zaten zaten meydanda hakkın yanında bir siz varsınız.
El birliğiyle.
Yani sizin parti, Halk Partisi var.
Evet, evet, evet. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Allah sizden razı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Aman
Şimdi solu müsaade edin basın mensubu arkadaşlar.
Peki efendim.
Müsaade edin. Açın arkadaşlar.
Eyvallah. Eyvallah.
Abi öndesin, şu monopotu biraz indirir misin?
Bana mı diyorsun?
Evet evet biraz indirsen arkadaşlar.
Şöyle.
Ha, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bakın dükkan sahibi orada kaldı.
İyisiniz. Eyvallah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah. Siz de iyisiniz.
Eyvallah. Bereketli olsun.
Sizinki de.
İşleriniz hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Allah Allah'a emanet.
Sağ olun.
Hadi güle güle.
Diyor. Asgari ücretten beklentimiz yüksek.
Biliyorum. Evet.
Bekliyoruz yani, durumumuz iyi değil, sizi bekliyoruz.
Burada işsizlik de çok yüksek.
Çok yüksek, bildiğiniz gibi değil yani. Bu lokantada yirmi tane aile geçiniyor.
Evet. Evet.
Az değil yani.
Doğru.
Çok nüfuslu. Sizi bekliyoruz.
İnşallah, inşallah çözeceğiz.
İnşallah başkanım.
İnşallah. Devam ediyoruz.
Ne çay alınabiliyor, ne yağ alınabiliyor, ne çocuk okutulabiliyor, ne geçim sağlanabiliyor, ne kira ödeyebiliyor. Memur zamları hariç. Çalışmayanlar ne yapsın?
Yani ekonomi şartları gerçekten o kadar alt seviyede ki çalışmayanlar ne yapsın çok merak ediyorum. Ne yesinler ne içsinler. Bu Urfa için değil, Türkiye'nin genel şartlarından bahsediyorum. Ben bugün okula çocuğumu aç gönderiyorum. Çünkü şartlarımız el vermiyor. Ne yapmamız gerekiyor da biz bu e, geçimimizi sağlayalım, kiramızı ödeyelim, iş diyoruz, iş yok.
Nasıl iyi misin? Sağ olasın. Sen de sağ ol. Ha, hoş oldu ha.
Tamam.
Oldu. Ne yağ alabiliyorum. Ben yirmi gün önce çay alıyordum seksen lira. Şimdi yüz yirmi, yüz elli milyon para ya. Başkanım da bu derdimize bir çare bulun.
Ben de İş arıyorum, iş bulamıyorum.
Vallahi çare bulun. Bizi işe koymuyorlar ya. Ben üç dört yıldır boşayım, üç çocukla.
Hadi gidelim. Kapı açın.